Bir makine gerçekten görebilir mi? Bizi anlayabilir mi? Ve en önemlisi kendi kendine öğrenebilir mi? İşte bu soruların cevabı bizi günümüz teknolojisinin tam merkezine, kalbine götürüyor. Haydi o zaman en başa dönelim. Her şeyin temelindeki o büyük fikre, yani yapay zekanın kendisine bir bakalım. Yapay zeka, en basit haliyle makineleri akıllı hale getirme hayali. Yani normalde insan zekası gerektiren, ne bileyim problem çözme, karar verme gibi işleri yapabilen makineler inşa etme çabası. Bu, birazdan konuşacağımız her şeyin çatısı, ana şemsiyesi gibi düşünün. Eğer yapay zekayı bir arabaya benzetirsek, makine öğrenimi tartışmasız o arabanın motoru. Yani onu hareket ettiren, ona asıl gücünü veren şey. İşte asıl devrim tam olarak burada başlıyor. Bakın, makine öğreniminde bir bilgisayara şunu yap, sonra bunu yap diye tek tek komut vermiyoruz. Hayır, bunun yerine ona devasa miktarda veri veriyoruz ve diyoruz ki al bakalım bu veriler, içindeki desenleri, bağlantıları sen kendin bul ve öğren. Yani programlama artık komut yazmak değil, verilerle öğretmenlik yapmak haline geliyor. İnanılmaz bir fark. Bu değişimin ne kadar büyük olduğunu anlamak için gelin biz seksenlere gidelim. O zamanlar uzman sistemler diye bir şey vardı. Nasıl çalışıyorlardı biliyor musunuz? İnsanların elle yazdığı binlerce eğer şöyle olursa böyle yap kuralıyla. Yani acayip katı, en ufak bir beklenmedik durumda çöküveren sistemlerdi. Ama makine öğrenimi geldi ve resmen masayı devirdi. Artık kuralları biz yazmıyoruz. Makinenin kendisinin veriden öğrenmesini sağlıyoruz. Bu da onu inanılmaz esnek ve güçlü yapıyor. Tabii bu yolculuk bir gecede olmadı. altmışlarda ilk fikir tohumları atıldı, seksenlerde bu kural tabanlı sistemlerle bir yere kadar gelindi bilen ama asıl patlama son on on beş yılda yaşandı. Neden mi? Çünkü tam bir mükemmel fırtına dediğimiz olay gerçekleşti. Bir yanda internet sayesinde elimizde inanılmaz boyutlarda veri birikti, veri okyanusları oluştu resmen. Diğer yanda da bu veriyi işleyebilecek canavar gibi işlemciler, hesaplama gücü ortaya çıktı. İşte bu ikisi birleşince derin öğrenme devrimi patladı ve bugün konuştuğumuz her şey mümkün hale geldi. Peki, şimdi makine öğrenimini yapay zekanın beyni olarak kabul ettik değil mi? Ee, bu beynin dış dünyayı algılaması için neye ihtiyacı var? Tabii ki duyulara. İşte bilgisayarlı görü ve doğal dil işleme yapay zekanın gözleri ve kulakları oluyor. Bilgisayarlı görü, adından da anlaşılacağı gibi, yapay zekaya kelimenin tam anlamıyla görme yeteneği kazandırıyor. Yani bir fotoğrafa veya videoya bakıp, "Hah, burada bir kedi var, bu bir araba, şurada bir insan yürüyor" diyebilmesini sağlıyor. Tıpkı bizim gibi.
Peki bu görme işi nasıl oluyor? Aslında üç basit adımda düşünebiliriz. Birincisi, görüntü bir kamerayla yakalanıyor. İkincisi, yazılım bu görüntüdeki kilit noktaları, yani kenarları, köşeleri, renk geçişlerini, dokuları falan, yani ayırt edici özellikleri, teknik adıyla özü nitelikleri çıkarıyor. Üçüncü ve son adımda da bu özelliklere bakıp bir sonuca varıyor. Evet, bu özellikler bir kediyi işaret ediyor veya bu bir trafik işareti diyor. Yapay zekanın bir diğer süper gücü de, diğer önemli duyusu da bizi duyması ve bizimle konuşabilmesi. İşte doğal dil işleme ya da daha havalı adıyla N L P tam olarak bu işi yapıyor. Makinelerin bizim konuştuğumuz normal dili, Türkçe, İngilizce ne olursa olsun, anlamasını, yorumlamasını ve hatta o dilde cümleler kurabilmesini sağlıyor. Bir makine yazdığımız veya söylediğimiz bir cümleyi nasıl anlıyor peki? İki aşamalı bir süreç var. İlk olarak söz dizimsel analizle cümlenin gramerini çözüyor. Yani hangisi özne, hangisi yüklem, kelimeler arasındaki yapısal ilişki ne, buna bakıyor. İkinci olarak da anlamsal analizle işin derinliğine iniyor. Bu kelimelerin ve bu cümlenin arkasındaki asıl anlam ne, niyet ne, bunu kavramaya çalışıyor. Tamam, şimdiye kadar teorik parçaları gördük. Beyni gördük, gözleri, kulakları gördük. Peki, bütün bu parçalar bir araya gelince bizim günlük hayatımızda ne işe yarıyor, nerede karşımıza çıkıyor? İşte bu tablo olayı mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, kendi kendine giden otonom bir aracı. Hem etrafını sürekli tarayan gözlere, yani bilgisayarlı görüye, hem de bu gördüklerinden ders çıkaran, sürekli öğrenen bir beyne, yani makine öğrenimine ihtiyacı var. İkisi bir arada çalışmak zorunda. Ya da telefonunuzdaki o akıllı asistana yarın hava nasıl olacak diye sorduğunuzda, işte o anda sizi anlamasını sağlayan şey doğal dil işleme. Veya bir doktorun röntgen filmlerini inceleyip gözden kaçabilecek bir detayı yakalayan bir sistem, bu da bilgisayarlı görünün hayat kurtaran hali. Gördüğünüz gibi bu teknolojiler tek başına değil, bir araya geldiklerinde asıl sihirlerini gösteriyorlar. Ve bu teknoloji aslında sandığımızdan çok daha fazla hayatımızın içinde. Gelen kutunuza düşen o gereksiz e-postaları ayıklayan spam filtresi var ya, işte o. Ya da bir fabrikanın üretim bandında insan gözünün kaçırabileceği milimetrik hataları bulan kalite kontrol sistemleri. Uzun bir raporu veya makaleyi sizin için birkaç cümlede özetleyen araçlar ya da en basiti telefonunuzun kilidini yüzünüze bakarak açması. Hepsinin ama hepsinin arkasında bu konuştuğumuz temel teknolojiler var. Peki, tamam, bugün buradayız. Peki ya yarın? Bundan sonra ne var? Bu teknolojinin geleceği tek bir kelimede gizli: öğrenme. Hem de sürekli ve daha derin bir öğrenme.
Ve işte geleceğin kapısını sonuna kadar açan anahtar da bu: derin öğrenme. Bunu makine öğreniminin adeta süper güçlü versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Tıpkı bizim beynimizdeki milyarlarca sinir hücresinin katman katman çalışması gibi, derin öğrenmede veriyi çok daha karmaşık, çok daha derin ve katmanlı ağlardan geçiriyor. Sonuç mu? İnanılmaz. Daha düne kadar bilim kurgu saydığımız şeyler gerçek oluyor. Görüntüleri insandan bile daha isabetli tanıyan sistemler, dilleri anında ve akıcı bir şekilde çeviren uygulamalar, hatta sıfırdan sanat eseri müzik üreten yapay zekalar, işte bu devrimin motoru derin öğrenme. Ve tüm bunlar bizi en temel ve belki de en önemli soruya getiriyor. Öğrenen, gören, anlayan ve hatta üreten bu makinalar hayatımızın her alanına daha da fazla girdikçe bu durum bizim, yani insanlığın kendi potansiyelini nasıl değiştirecek? Geleceğimizi nasıl şekillendirecek? İşte bu hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.